Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde tabii ki öncelik Eintracht Frankfurt maçı. Ligde beşte beş ile giden, Avrupa'da da ses getiren bir Galatasaray var. Bunu söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a The Athletic'in verdiği şansı sizlerle paylaşacağız. Bunun dışında Barış Alper Yılmaz bu kez de Avrupa'nın yani Premier Lig'in gündemine geldi. Nasıl geldi ondan bahsedeceğiz. Ve e, Barış Alper'i takip etmeye gelecek olan iki kulüp var. Onlardan da bahsedeceğiz. Tabii ki şu anda transfer dönemi değil ama transfer dönemine yönelik hareketler devam ediyor. Çünkü kış transfer döneminde bu transferler gerçekleşiyor. Van der Vaart e, Tottenham'ın yıldızıydı. Leroy Sane ile ilgili e, çarpıcı bir açıklama yaptı. Bu açıklama biraz Galatasaraylıları kızdıracak gibi görünüyor, öyle söyleyebiliriz. Peki Eintracht Frankfurt maçında Icardi mi oynayacak, Osimhen mi oynayacak ya da Osimhen bu maçta oynayacak durumda mı? Bunun da yanıtını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hemen başlamak istiyorum. Nicola Zaniolo altmış birinci dakikada oyuna girdi Udinese'de. Hocası onunla ilgili zamana ihtiyacı var, çok kaliteli bir oyuncu dedi. Yani işte bu zaman meselesi zaten onun sürekli karşısına çıkan önemli nokta. Bir başka isim daha var, ondan da bahsedelim. Carlos Cuesta'dan bahsedelim. Vasco da Gama'nın oyuncusu oldu biliyorsunuz. Ee, ilk maçında gol attı. Takımı da bir bir berabere kaldı. Ee, tabii ki bunlarla e, karşılaşacağız. Daha çok olacak bunlar. E, çünkü e, giden oyuncularla ilgili zaman zaman olumlu gelişmeler oluyor. Şimdi bir Lemina haberimiz var. E, Lemina biliyorsunuz Galatasaray bu süreçte birçok oyuncunun sözleşmesini yeniledi ve sonuç itibariyle de bu oyuncularla gelecek sezonun takımını da aynı şekilde devam ettirmek istedi. African Foot'un haberine göre Galatasaray Lemina'nın sözleşmesini maaşını da arttırarak bir yıl daha uzatma kararı aldı. Bu sezon üç maçta yüz doksan üç dakika oynadı. Eyüpspor maçında ilk on bir başlamadı. Onu hemen söylememiz lazım. Ee, şimdi e, Avrupa'da bir istatistik var. O istatistikten size bahsedelim. E, taraftar e, sayısı, tribüne gelen taraftar sayısından bahsedelim.
iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda tüm kulvarlarda bir milyondan fazla taraftarı tribüne çekti Galatasaray. Bu da şöyle bir başarı oluşturdu. beş büyük lig dışında Galatasaray, yani bu liglerin dışında biliyorsunuz beş büyük lig dediğimiz İngiltere, İspanya, İtalya, Almanya, Fransa, bunların dışında ilk beşte yer alıyor Galatasaray. Yani taraftarının Galatasaray'a desteğinin büyük olduğunu buradan da anlıyoruz. The Athletic'in haberinden bahsetmiştim az önce. otuz altı takımlı Şampiyonlar Ligi ki Galatasaray'ın da içinde olduğu yerde Galatasaray'ı yirmi sekizinci sıraya koydu. Bu önemli bir nokta. Yani biraz ilk yirmi dördün dışına taşı, taştı. Tabii ki Galatasaray böyle olmayacak ama e, içinde yazdığı notlar dikkat çekici. Son üç sezonda sadece yedi maç kaybetti. Osimhen gibi, Leroy Sane gibi çok önemli transferler yaptı dedikten sonra Galatasaray'ı yirmi sekizinci sıraya koydu. O da dikkat çekici bir nokta. Galatasaray'da çarpıcı bir gerçek daha ortaya çıktı. Biliyorsunuz süreçte çok ciddi bir yaz transfer döneminde kaleci arayışı olmuştu. Bu kaleci arayışları sırasında işte biliyorsunuz Djordje Petrovic'ten başladık. Ederson'a kadar giden, Donnarumma'ya kadar giden bir süreç oluşmuştu. İşte bu noktada Kaua Santos'a da Galatasaray'ın transfer teklifinde bulunduğu Brezilyalı oyuncu, yirmi iki yaşında genç bir oyuncu ama Bild'in haberine göre oyuncu bu teklifi kabul etmedi. E, bu da dikkat çekici bir not. Tabii transfer dönemlerinin sonralarında bu tür gelişmeler ortaya çıkabiliyor. Dedik ki Osimhen mi, Icardi mi, yoksa bir Barış Alper santrofor pozisyonu mu? Okan Buruk'un kararı Icardi'yi hamle oyuncusu olarak kullanmak, Osimhen'i de oynatmak. E, Osimhen'in on sekiz Temmuz, on sekiz Eylül Perşembe günü oynayacak duruma gel- geleceğini söylememiz gerekiyor. Bu noktada tabii Osimhen'in olması Galatasaray için çok çok değerli. Çünkü net bir şekilde gözlemledik ki Icardi hala hazır değil. Hele hele Şampiyonlar Ligi gibi bu kulvarda işinin çok daha zor olduğunu söylememiz gerekiyor. İşte bu nedenle de bence e, Osimhen eğer orada hazırlanma ihtimali bir nebze e, eksiklik olsa dahi bence Osimhen'i tercih edecektir. E, biliyorsunuz şu Galatasaray'da e, Barış, Yunus, Kerem'le çok yakın arkadaştılar. Ama Kerem e, önce Yunus Kerem'i takipten çıktı. Şimdi de Barış Alper Yılmaz çıktı. E, sebebi de şu, işte çocukluğumdan beri Fenerbahçeliydim sözlerini duyduğu için e, takipten çıktı.
Yani bu işlere gerek var mı? Bence çok fazla gerek yok ama maalesef bunlarla e, karşı karşıya kalıyoruz, onu söyleyelim. Ve gelelim e, Avrupa'da kayıpsız takımlara. Yani Avrupa'da e, üç, dört, beş maç oynayan takımlar var. Bunların hangileri kayıpsız yoluna devam ediyor? Galatasaray'ın rakiplerinden biri Liverpool e, dörtte dört ile devam ediyor ama Galatasaray beşte beş ile devam ediyor. Porto beşte beş ile devam ediyor. Yani beş maçın beşinde kazandı. Liverpool, Real Madrid, bunlar Paris Saint-Germain ve Feyenoord dörtte dört ile devam ediyor. Ve üçte üç ile Napoli, Juventus, Bayern Münih, bunları da üçte üç ile devam eden takımlar diyebiliriz. Ama tabii liglerin çok başındayız. Bu süreçler uzadıkça bu puan kayıpsız devam eden maçlar azalacaktır diye düşünüyorum. Ve gelelim az önce söylediğim transfer haberine. Biliyorsunuz Neom takımına e, izin vermedi Galatasaray Barış Alper'in gitmesine. Henüz onlar vazgeçmediler ama şimdi de e, Eintracht Frankfurt maçında onu izlemek üzere Premier Lig'in iki kulübü Nottingham Forest ve Aston Villa tribünde olacak. E, Barış Alper'i izleyecek. Tabii ki e, diyeceksiniz ki transfer dönemi bitti, niye izliyorlar? E, şöyle bir gerçek var. Transferler transfer döneminde sadece imza şeklinde oluyor. Bütün her şey onun öncesinde başlıyor. Önce başlıyor, sonra transfer döneminde de imza noktasına getiriliyor. İşte Barış Alper'i de şimdi scoutlarıyla takip edecekler. E, tabii bütün detayları e, izleyip takip etmek ve sonrasına karar vermek istiyorlar ki en doğal hakları. Şimdi yine e, bir Yunus Akgün'le ilgili bir durum var. Atletico Madrid'in onu takip ettiğini söyleyelim. Futbol Espana'da bu haber var. Diario As, As'ta bu haber var. E, takip edildiğine ilişkin, Yunus'un takip edildiğine ilişkin. E, Yunus da e, son Eyüp maçında sağ, sol, forvet arkası gibi birkaç bölgede oynadı. Yani sahada her yerde e, mücadelesini sürdürüyor ve şunu da söylemek lazım, e, yükselen bir değer olarak Galatasaray'a katkı veriyor. Şimdi Galatasaraylıları çok kızdıracak bir haber var. Onu sizlerle paylaşalım. Bir dönem Tottenham'ın yıldızıydı Van der Vaart'tan bahsedelim, Hollandalı oyuncu. E, o e, bir yorumcu olarak görev yaptığı süreçte şimdi şöyle bir cümle söyledi. Leroy Sane kendi kariyerini çöpe attı dedi. Gerçekten çok iddialı bir cümle. Ee, ve işte ona destek olarak da Nagelsmann'ın milli takıma onu almadığını, e, o, o noktada e, bu e, seçimi yaparak yanlış yaptığını söylüyor ama bu çöpe attığı lafı gerçekten de çok sempatik bir laf değil, sevimsiz bir cümle. Ama sonuç itibariyle tabii herkesin yorum yapma hakkı var.
Şimdi önemli olan burada görev Leroy Sané'ye düşüyor. Galatasaray'da neler yapacağını Şampiyonlar Ligi'nde anlatması gerekiyor. İşte Şampiyonlar Ligi onun için ayrı bir sahne olacak ki e, ayrıca kendini e, Alman milli takımına yeniden atabilmek için önemli bir fırsat olacak. Gelelim Leverkusen e, Eintracht Frankfurt maçına. Son lig maçına baktık. E, Eintracht Frankfurt'un ne yaptı diye. Son lig maçında üç bir mağlup oldu e, Eintracht Frankfurt. Burada golü de Can Uzun attı. Milli takımımızın oyuncusu elli ikinci dakikada gol attı ama üç bir kaybeden bir Eintracht Frankfurt. Ha buradan bir sonuç çıkmasın. Şampiyonlar Ligi başka bir kulvar, lig başka bir kulvar. Onun için bunu burada net cümleler kuramayacağız ama sonuç itibariyle çok moralli bir şekilde olmadıklarını vurgulamamız gerekiyor. Evet. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın demeden önce hemen bunu da ekleyelim. Eintracht Frankfurt maçı ile ilgili daha teknik bir analizi de sizlerle paylaşmaya çalışacağım.